Gerçekten çok önemli. Bakın, çünkü bu yapay zeka denilen şey böyle giderse eğitimi de değiştirecek, her şeyi değiştirecek. Gerçekten her şeyi değiştirecek. Yani e, bana bazen diyorlar niye bu kadar karamsarsın ondan sonra. Yani işaretler var, o nedenle karamsarım. Yoksa ne diye karamsar olayım öyle. Genelde de karamsar bir insan değilim. Yani bir şey, şey tarafından alma, almaya uğraşırım çoğu zaman. Daha böyle eğlenceli tarafından almaya çalışırım. Ama burada eğlence meğlence yok. Hakikaten insan e, böyle bir türkü vardır, hatırlarsınız belki. Kendim ettim, kendim vurdum, gül gibi <laughs> sararıp soldum tarzında bir olay bu. İnsan rahat durmuyor. Tarih boyunca da hiç rahat durmadı. Bak, ben size bir, birkaç tane örnek anlatayım. Bunlardan bir tanesi yakın zamanda e, filmi oynayan Oppenheimer. Şimdi atom bombasını adam bulmasa belki işte e, savaşı kaybedecek Amerika. Hitler gibi başka bir bela ortada olacak. Fakat atom bombasını o bulurken şunu düşünüyor. Yani böyle büyük bir bombayı, böyle bir büyük güçle e, gücü elimize alacağız ve dolayısıyla şey e, savaş bitecek. Onun derdi o. Ama hiç de olay o şekilde gelişmiyor. Gidip Nagasaki ile Hiroşima'ya attıktan sonra dünya kadar insan perişan oluyor bu hikaye. Ve bugün hala hepimiz e, nükleer silahların <laughs> bulunduğu bir şeyde oturup duruyoruz. E, Ukrayna Savaşı'na dikkat ederseniz e, Çernobil kaç yaşındaydı? Sizin yaşlarınız Çernobil'e pek
doksan
e, yani nasıl hatırlayan var mı şeyi Çernobil'i? Pek, pek hatırlamıyorsunuz.
bin dokuz yüz kırk sekiz diye hatırlıyorum ben ama bin dokuz yüz kırk sekiz.
He? Yok, Çernobil.
Yok yok, patladı.
Çernobil.
Kazası.
Çernobil kazası seksenler falan olabilir. Ee, o, dünyanın en büyük kazasıydı bana göre. O patlamadan sonra da bizim Karadeniz kıyılarında hatta bir türkücü çocuk vardı orada.
Kazım Koyuncu.
Kazım Koyuncu kanserden öldü. Sade Kazım Koyuncu değil, birçok insan orada kanserden öldü. İnsan gerçekten akıllanmıyor ve Ukrayna Savaşı'nda orada nükleer santralın üstünde <laughs> Rusya ile işte Ukrayna santralın üstünde itişip kakışıyorlar, bombalar patlıyor orada. Bu. Ya o akıl alacak iş değil. Bu işin hiç şakası yok.
Niye bunları anlatıyorum? Yapay zekada böyle bir şey. Bir, bir, bir şey daha vereyim. Kalaşnikov. Kalaşnikov, yani sonra adam perişan olmuş. Ben ne diye bu silahı yaptım diye. Ama insanların hikayeleri hep böyle. Baştan yapıyorlar. Rahat durmuyorlar. Ondan sonra da biz bunu niye e biz bunu niye yaptık falan yok. Yaptıktan sonra artık bu şey, bunların hepsi diş macunu gibi. Bir daha tüpün içine tıkma olasılığı yok. Şeyde de böyle. Yapay zekada. Bu iş ellilerde başlıyor. ellilerde işte bir makine düşünebilir mi falan gibi bir takım hareketler. Ama bu kadar hızlı bir şekilde bunun gelişeceği ve böyle bir takım noktalara varacağı akılcası, akıl çok beklenen bir şey de ilk anda değil. Yani sıradan insanlar için beklenen bir şey değil. Bu işin içinde olan insanlar ne olup ne bittiğini biliyorlar. Hatta bir şey daha söyleyeyim. Ee, AIESEC'ler yabancı dilde falan da iyidirler. Ben AIESEC'i daha altı parmaktaki şubesinden <laughs> bilirim. A G I, Artificial General Intelligence, A G I, Artificial General Intelligence demek insan düzeyinde bir yapay zeka demek. E buna e, resmi olarak ulaşıldığı pek söylenmiyor ama bir ara e, OpenAI'nin yöneticisi Sam Altman ağzından kaçırdı. Biz buna zaten ulaştık falan gibilerden. Yani iş gerçekten çok e, tehlikeli bir noktada. Neden tehlikeli noktada derseniz işte sunumda biraz anlatayım. Bakın bir defa şeyi söyledik. İnsanlık tarihinin en önemli noktasındayız. Neden de diye sorarsanız hemen söyleyeyim. Şunun için en önemli noktasındayız. Çünkü bugüne kadar insana rakip bir makina, insanın özelliklerini taklit eden bir makina orada da yok. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdiye kadar insan e, işte itişti, kakıştı, şöyle oldu, böyle oldu, bir sürü sorunlar oldu, savaş etti. İnsan yaptığı savaşı kimlerle yaptı? Yine insanlarla yaptı. Sorun yok. İnsan e, bu şekilde kendi yaptığı hemen hemen bütün işleri yapacak bir makinayla bu yıl iki bin yirmi üçün, aslında yapay zeka iki bin yirmi üçten de çok önce de iki bin yirmi üç ileride muhakkak bakın yapay zeka yılı olarak adlandırılacak. Bu yıl bu iyice gündeme gelmiş durumda. Şimdi bakın makine zekası insanlığın ihtiyaç duyacağı son icat diyor Nick Bostrom. Bu kişi aynı zamanda İnsanlığın Geleceği Enstitüsü'nün yöneticisi İngiltere'de. Şimdi bakın insanlığın geleceği enstitüsü demek insanlığın geleceğinde bir Önemli bir sorun var da insanlığın geleceği enstitüsü. Devam edelim. Bakın iki şey sonsuzdur. Evren ve insanın aptallığı. Bunu kabul etmek zorundayız. Ha insanların inanılmaz derecede zeki insanlar yok mu? Elbette var. Yani ona bir şey demiyorum. Ama insanlar o kadar büyük, tarih boyunca o kadar büyük aptallıklar yapmış durumdalar. Kendi şeylerini kendilerini hazırlıyorlar. Bakın Oppenheimer bunu daha sonra e, farkına varıyor. Ne yaptığının, ne kadar büyük bir e, kötülüğe yol açtığının daha sonra farkına varıyor. Evet, bir kişi daha, bir şey daha ilerleyelim. İnsanlar gerçekten aptal. İşlerini ellerinden alacak makineler yapıyorlar. Bu, bu çok can alıcı bir nokta. Madde bir, dünyanın nüfusu sekiz milyar mı diye. Öyle bir şey. Korkunç bir nüfus var. E bir de buna insanın e, işini elinden alacak makineleri ortaya atarsanız insanın hali gerçekten işsizlik açısından son derece güç olur. Bakın ben bin dokuz yüz yetmiş altıda işte bu akademik hayata e, başladığımda İngilizce bilen sayısı o kadar azdı, o kadar azdı. Bugün açıkçası İngilizce bilmenin de pek anlamı <laughs> online çeviriyor. Yani <laughs> artık yok yok. Evet, devam. Bakın. Bu soldaki gerçek bir sinir ağı, beynimizdeki, hepimizin beynindeki sinir ağı. Sağdaki ise bir yapay sinir ağı. Bir takım katmanlar var. Bu katmanların arasında, katmanların içinde e, nöronlar var ve inputlar, girdiler bir taraftan geliyor, öbür taraftan çıkıyor. Buna uygun e, mesela derin öğrenme dediğimiz zaman bu katman sayısı ikiden fazla olursa deep learning oluyor. E, makina derin bir şekilde, e, yani daha iyi bir şekilde öğreniyor. Derinlikle, günlük hayattaki derinlikle ilgisi yok. Bu e, işi bu noktaya getiren e, araştırmacının adı ise Geoffrey Hinton. Geoffrey Hinton şu anda Toronto Üniversitesi'nde çalışıyor. Geoffrey Hinton <clears throat> e, evleniyor. Benimle yaşıt.
kırk dokuz, elli, elli bir doğumlu zannediyorum. İlk karısı kanserden vefat ediyor. İkinciye evleniyor. Karısı yine kanser oluyor. Durmadan hastanelerde işte o tomografiler, şunlar, bunlar, röntgenler. Orada o noktada birkaç defa da yanlış bir şekilde teşhis konulunca Geoffrey Hinton şeyle uğraşmaya başlıyor. Makine bu yorumu nasıl yapar? Yani bir röntgenden öğrenip işte orada orayı makine görüp burada tümör var ya da tümör yok bunun. Şimdi bakın bu noktada isterseniz şöyle bir laf vardır. Keşif, ihtiyaçlar keşiflerin anasıdır. Bakın Geoffrey Hinton'ın yaptığı iş düpedüz ihtiyaç duyuyor. Doktorlarla uğraşırken uğraşırken bu yola şey yapıyor, giriyor. Bu tabii kolay bir iş değil ama yapay zekanın pek de güvenilir bir şey olmadığını şöyle bir örnekle de anlatabilirim size. Geoffrey Hinton Google'daki işinden istifa etti, ayrıldı. Çünkü bu işin ne tarafa gittiğini artık iyi bir şekilde gördü, anladı. Ee, bakın bu G P T üç yüz yetmiş beş milyar parametresi var modelin. Yani bir modelin yüz yetmiş beş milyar parametresinin olması akıl alacak bir şey değil. Hemen şunu da söyleyeyim. Yani birçok sıradan insanın beyninde bu tek bir bilgisayarda çalışıyor gibi falan geliyor. Böyle bir şey yok. Dağıtık sistemler, distributed sistemler geçerli. Ancak o dağıtık sistemlerle bu iş yapılıyor. Zaten şunu da herhalde biliyorsunuz. Data center diye bir şey var. Bu bizim sosyal medyada bütün yaptığımız işler, yolladığımız tweetler, şunlar, bunlar data center'a gidiyor. Data center'lar paralel bağlanmış serverlardan, sunuculardan oluşuyor. Binlerce sunucu ve bizim Renault fabrikası büyüklüğünde, Tofaş fabrikası büyüklüğünde yerler ve bunlar e, tweet atmak, yani dünyanın her tarafında saat farkıyla sürekli yedi yirmi dört sürekli çalışıyorlar. Soğutulmaları çok önemli. E, bunlar sürekli soğutuluyorlar. Evet. Devam edelim. Bu işte insanlığın geleceği enstitüsü. Çok disiplinli, disiplinler arası yaklaşımla çalışan bir enstitü. Yine e, şey yaparsak, yapay zeka acaba kimleri şey yapar? Etkiler. Yapay zeka büyük ölçüde beyaz yakalıları etkileyecek. Yani okuyup yazan ve üniversite mezunu olan kişiler Bu işte <laughs> ilk anda akla gelecek kişiler. Ee, ama öbür taraftan elektrik tesisatı yapan kişiler, su tesisatı yapan kişiler, ee, ne bileyim şimdilik tabii berberdi, işte kuafördü, şuydu buydu, o, o tür işler. Şimdilik onlar o kadar büyük tehlikede değil. Ama e, muhasebeyle ilgili bir işin ileride yapay zekanın elinde olacağından ben açıkçası eminim. Yapay zeka oturuyor, roman yazıyor, oturuyor, hikaye yazıyor, oturuyor. İlk e, şey, grev Amerika'da yakın zamanda bitti. Yapay zekaya karşı bir grevdi. E, aktörler yaptı bu grevi ve senaryo yazarları yaptı. Çünkü senaryo yazarları bundan en fazla etkilenecek kişiler.